Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ne yaptık? Sevr Barış Antlaşması'yla, Sevr Antlaşması'yla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an kameraya bir yer bulmaya çalışıyorum, ekranı kapatmasın diye. Evet, şurası iyi olduğu gibi boşluğu gördük. Hemen yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar Sevr Barış Antlaşması'na bakacağız. Yine mürekkebimi yani kalemi de şöyle bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, meclise karşı çıkan isyanlar ve meclisin almış olduğu önlemlere bakmış olduk. Şimdi ise Sevr Antlaşması, Sevr'den sonra zaten milli mücadele cepheler kısmına geçeceğiz inşallah diyelim. Ve Sevr Antlaşması ile başlıyoruz arkadaşlar. Sevr Antlaşması hatırlayın neydi? Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapmış olduğu barış antlaşması. Tabii sözde barış antlaşması ne zaman yapılıyor? 10 Ağustos 1920. Şimdi Osmanlı biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nı kaybediyor. Birinci Dünya Savaşı da 1918 yılında bitiyordu. İtilaf devletleri yani kazanan taraf yenilen devletlerin hepsiyle daha öncesinde barış antlaşması yapıyor. Ancak Paris Barış Konferansı'ndan hatırlayın arkadaşlar. Osmanlı ile yapılacak anlaşmanın şartlarını anlaşmayı sonraya bırakıyorlar. Çünkü niye? Osmanlı topraklarını İtilaf devletleri kendi arasında paylaşamıyor. İtilaf devletleri kendi arasında Osmanlı topraklarını paylaşamadıkları için diğer devletlerden sonraya bırakacaklar barış antlaşmasını. İtilaf devletleri arkadaşlar barış antlaşmasını yani Osmanlı ile yapılacak barış antlaşmasının şartlarını görüşmek için önce Londra'da bir araya gelecekler. Yani Londra Konferansı'nda, daha sonra da Sanremo Konferansı'nda toplanacaklar ve anlaşmanın yani Osmanlı ile yapılacak arkadaşlar anlaşmanın şartlarını belirleyecekler. Bu Sanremo ve Londra'da yapmış oldukları ya da almış oldukları şartları Osmanlı'ya bildiriyorlar. Osmanlı başlangıçta bakın Sevr'i yani İtilaf Devletleri'nin sunmuş olduğu barış teklifini başlangıçta reddediyor. Bak onu da alın buraya. Osmanlı önce İtilaf Devletleri'nin sunmuş olduğu anlaşma şartlarını reddediyor. Bunun üzerine İngilizler arkadaşlar Bandırma ve Mudanya'ya asker çıkaracaklar. Aynı şekilde Yunanlar da Balıkesir, Bursa, Uşak, Edirne ve arkadaşlar Kırklareli'ni işgal edecekler. Yani İngilizler ve Yunanlar bize silah zoruyla Osmanlı'ya Sevr'i kabul ettirmek istiyorlar. O yüzden Osmanlı başlangıçta reddediyor ancak hem İngilizlerin Bandırma ve Mudanya'ya asker çıkarması hem de işte Yunanların Balıkesir, Bursa, Uşak, Edirne ve Kırklareli'ni işgal etmesi üzerine arkadaşlar İstanbul'da Saltanat Şurası toplanıyor ve arkadaşlar İstanbul'da toplanan Saltanat Şurası İtilaf Devletleri'nin sunmuş olduğu barış şartlarını yani Sevr'i ne yapmıştır? Onaylamıştır. Bak bu önemlidir. Osmanlı'da Sevr'i onaylayan kim? Saltanat Şurası. Kim döneminde arkadaşlar? Bizim katıksız vatan hainimiz Damat Ferit Paşa hükümeti dönemindedir. Yani Sevr onaylanırken ya da Saltanat Şurası onaylarken daha doğru. Çünkü Osmanlı Mebuslar Meclisi onaylamayacak. Birazdan konuşalım. Osmanlı'yı onaylayan Saltanat Şurası'nın başında kim var arkadaşlar? Dönemin sadrazamı Damat Ferit Paşa var. Bunu da biliyor. Tamam. Yani kim onaylamıştır? Saltanat Şurası Sevr'i onaylamış. Şimdi geldik Sevr'in maddelerini şuraya yazdım arkadaşlar. Biraz şey oldu gibi ama üstü çizildi gibi. Toplamda 433 maddeden oluşuyor. Yani çok geniş, çok kapsamlı bir anlaşmadan bahsediyoruz. Tabii biz önemli maddelerini buraya aldık. Tabii bu anlaşmaya birazdan bakacağız. Bunun sürdürülebilir ya da kabul edilebilir bir tarafı yok ki zaten Osmanlı Mebusan Meclisi de bunu onaylamayacak. Kim onaylıyor ama? Saltanat Şurası onaylıyor. Şimdi arkadaşlar bu anlaşmanın bir maddelerine şöyle bir tek tek bakalım. Bir defa İstanbul'la ilgili karar şu. Diyorlar ki İstanbul Osmanlı başkenti olarak kalmaya devam edecek. Ancak Osmanlı şartlara uymazsa şartlara uymaz ve azınlıkların haklarını da korumazsa İstanbul Osmanlı'nın elinden alınacak. Yani Osmanlı'ya ne diyorlar? Aba altından sopayı gösteriyorlar. Yani ya şartlara uyarsın ya da İstanbul'da senin elinden alırız diye arkadaşlar. Burada İstanbul'la ilgili karar budur. Başka? Diyorlar ki Doğu Trakya Yunanistan'a verilecek. Tamam. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ gitti. İzmir'le ilgili karar şu. Diyorlar ki İzmir ve çevresi 5 yıl boyunca Yunanistan tarafından yönetilecek. 5 yıl sonra ise İzmir ve çevresinde halk oylaması yapılacak. Halk kime bağlanacağına karar verecek. Yani geçmiş olsun. Bu ne demek? Yani Yunanlar zaten 5 yıl boyunca İzmir'de çevresine bir tane Türk bırakır mı ki? 5 yıl sonra alınacak kararda Türklerin orada yaşama şansı olsun. O yüzden arkadaşlar İzmir'le ilgili de karar budur. Başka? Diyorlar ki Rodos ve 12 ada İtalya'ya, Ege adaları ise kime bırakılacak? Yunanistan'a bırakılacak. Bize yine bir şey yok. Yani Rodos ve 12 ada İtalya'ya, Ege adaları ise tamamı Yunanistan'a bırakılmıştır Sevr Antlaşması'nda. Başka? Anadolu'nun doğusunda arkadaşlar diyorlar ki bir tane Ermeni, bir tane de Kürt devleti kurulacak. Yani Doğu Anadolu bölgesinde Ermeni ve Kürtlere devlet kurmayı burada vaat edecekler. Başka bakın Antalya ve Konya İtalyanlara ki şeyler deniz hep deniz kenarını sever İtalyanlar. Akdeniz'i sever. O yüzden Antalya ve Konya İtalya'ya. Arabistan ve Musul İngiltere'ye. Mardin, Urfa, Antep ve arkadaşlar Suriye kime bırakılmıştır? Fransa'ya bırakılmıştır. Sevr Antlaşması'na göre. Başka? Diyorlar ki Hicaz bağımsız olacak, yani Mekke Medine'nin olduğu yer. Aynı şekilde Osmanlı da Mısır'daki haklarından tamamen ne yapacak? Vazgeçecek. Başka? Diyorlar ki Boğazlar, bizim İstanbul ve Çanakkale Boğazı. Diyorlar ki Boğazlar içinde Osmanlı'nın olmadığı, Osmanlı vatandaşının olmadığı uluslararası bir komisyona bırakılacak ve bütün gemilere açık olacak. Bak şurada. İçinde dikkat edin, Osmanlı'ya ait, yani içinde bir tane bile Osmanlı üyesi yok. Uluslararası bir komisyona bırakılıyor ve bu boğazlar bütün gemiler açık olacak. Boğazların yani kontrolü tamamen bizden çıkmış olacak eğer kabul edilseydi. Başka azınlıklar, yani Anadolu'da yaşayan işte Ermeni, Rum, Yahudi. Diyor ki azınlıklar istedikleri itilaf devletlerinin vatandaşlığına geçebilecek. Yani İngilizler isteyen İngiliz vatandaşlığına, Fransız isteyen Fransız vatandaşlığına geçebilecek. Siyasi ve ekonomik haklardan yararlanacaklar. Aynı şekilde okul açabilecekler. Azınlıklarla ilgili karar bu. Başka Osmanlı'ya da sağ olsunlar birkaç tane şehir bırakmışlar. Ne diyorlar? Bakın Ordu aldım tek tek. Samsun, Tokat, Amasya, Sinop, Çorum, Kayseri. Kayseri'nin de tamam değil ha, güney kısmı. Hani güneyini İtalyanlara, kuzeyini Osmanlı'ya bırakıyorlar. Çankırı, Ankara, Eskişehir, Bolu, Zonguldak ve arkadaşlar Bilecik diyorlar ki Osmanlı'da kalacak. Yani Allah razı olsun. En azından Osmanlı'yı da düşünmüşler ve 8-10 tane şehir bırakmışlar. Yani düşünün, koca imparatorlukta Osmanlı'ya düşen 10 tane, 8 tane, 10 tane, 11 tane şehir arkadaşlar. Bu sadece buraları bize bırakıyorlar. Diğerleri zaten paylaşacaklar kendi arasında. Başka, şimdi asker hükümleri de var arkadaşlar. Askerlikle ilgili kararlar da var. Diyorlar ki Osmanlı'da mecbur askerlik kalkacak. Yani artık askerlik zorunlu olmayacak. Osmanlı ordusu da 50.700'ü geçmeyecek. Bu 700'ü niye eklemişler onu da anlamadım. Hani düz yapsalarmış bari. Neyse. Başka bu ordu işte 50.700 geçmeyecek ya. Bu askerlerin elinde de ağır silahlar olmayacak. Başka uçak olmayacak. Aynı şekilde Osmanlı donanması da 13 gemiyi geçmeyecek. Bu donanma da bu arada İtilaf Devletlerin istediği limanda bekleyecek. Bu da arkadaşlar askerlikle ilgili hükümleridir Sevr'in. Yani geçmiş olsun Osmanlı diye bir şey zaten kalmaz böylelikle. Zaten de kalmayacak da. Başka ekonomiyle ilgili de hüküm var arkadaşlar. Onu da aldım buraya. Diyor ki Osmanlı bütçesi İtilaf Devletleri tarafından onaylanacak ve kapitülasyonlardan bütün İtilaf Devletleri yararlanacak diye arkadaşlar bir madde koydurmuşlardır Sevr Antlaşması'na. Yani şöyle bir anlaşmaya bir baktığınızda zaten aklı başında kimse bunu kabul etmez. Yani ne olursa olsun kabul edilecek bir anlaşması yok. Yani bir tık şöyle azıcık içinde vatan millet sevgisi olan bir kişinin kabul edeceği bir anlaşma değil arkadaşlar. Yani zaten Osmanlı Mebusan Meclisi bunu onaylamayacak. Sadece Saltanat Şurası onaylıyor. Dikkat edin arkadaşlar. O yüzden bakın aldım buraya not olarak Osmanlı Mebusan Meclisi ne yapmıştır? Bunu onaylamamıştır. Osmanlı Mebusan Meclisi Sevr'i onaylamadığı için hukuken geçersizdir ve ölü doğmuş bir anlaşma. Çünkü bugün de öyledir. Uluslararası anlaşmaları ülkelerin meclisleri onaylıyor. Ve Osmanlı Mebusan Meclisi bu anlaşmayı arkadaşlar onaylamadığı için zaten hukuken geçersizdir ve ölü doğmuş bir anlaşmadır. Başka bir not daha hemen. Osmanlı'nın arkadaşlar imzaladığı son anlaşma, yani Saltanat Şurası kabul ediyor ya. O yüzden Osmanlı'nın imzalamış olduğu son anlaşma Sevr Antlaşması'dır arkadaşlar. Zaten sonra bir anlaşma daha imzalamayacak. Zaten yıkılacak. Bir şey daha. Tabii böyle bir anlaşmayı ne dedik biraz önce? Biraz vatan sevgisi olan kimse kabul etmez ancak bazıları bu Saltanat Şurası'ndakiler arkadaşlar ne yapmıştır? Bunu onaylamıştır. O yüzden Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi almış olduğu kararda arkadaşlar Sevr'i onaylayanların tamamı ne yapacak? Vatan haini ilan edecek haklı olarak. Tamam, o yüzden Sevr Antlaşması tekrar ediyoruz. Hukuken geçersizdir. Yani ölü doğmuş bir anlaşmadır. Evet, Saltanat Şurası bunu onaylıyor. Ancak Osmanlı Mebusan Meclisi Sevr'i onaylamamıştır. O yüzden arkadaşlar geçersiz, ölü doğmuş bir anlaşmadır. Zaten şunun maddelerine bir bakın. Böyle bir anlaşmanın zaten kabul edilebilir bir tarafı yoktur. O yüzden arkadaşlar Sevr Antlaşması'nda bilelim. Bazen soruyor işte Sevr'de geçen kararlardan biridir ya da değildir şeklinde sorular gelebilir. Sevr arkadaşlar yani biz anlatıyoruz ama Sevr aslında anlatılmaması gereken bir anlaşma. Çünkü niye? Sevr zaten geçersizdir. Yani bununla ilgili Birçok devlete birçok dayatma gelebilir. Osmanlı Mebusan Meclisi burada dik durarak arkadaşlar bunu kabul etmemiştir. Yani biz belki biraz bu işi yıllarca biraz da işte bakın Osmanlı ne kadar kötü böyle bir anlaşmayı onayladı falan. Aslında Osmanlı Mebusan Meclisi bunu onaylamamıştır. Yani Osmanlı'da da vatansever insanlar çok, yani yok değil, çok yani. O yüzden arkadaşlar Sevr Anlaşması biraz böyle geçersiz olduğunu söylüyorum. Söyledim. Hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Ne diyelim? Allah bir daha ülkemize, milletimize böyle bir anlaşma şartları bile uygulanmamış olsa bile böyle bir ağır şartlı anlaşmanın öne sürülmesini bile nasip etmesin diyelim ve konumuzu arkadaşlar burada bitirelim. Çünkü bir sonraki konumuzda artık Kurtuluş Savaşı'nda cephelere, milli mücadele cephelere geçeceğiz. Onu ayrı bir video yaparız dedik ve videomu burada sonlandırıyorum. Şimdiden herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.